Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi modelini çıkarırken bu renkle yaptım ama biraz daha açık tonuyla sizlere anlatacağım. Dokusu, görüntüsü tam bir hani çamlarda kozalak düşer ya arkadaşlar. Tam da onu andırıyor. Aslında bunu normal fıstıkla yapmıştık. Şimdi Instagram'dan mesaj kutumuza gelen bir modeli bu şeker fıstık diyoruz ya, onunla yapacağız. Badem şekeri gibi olan. Hemen modelimizi gösterelim arkadaşlar. Ben modelini çıkardım. Sen ne oldun böyle? Ne oldu sana, ne oldu böyle? Evet. Şöyle beyazın üzerine koyalım, daha rahat gözükür. Gördüğünüz gibi modelimiz bu arkadaşlar. Bunun fıstık oyasında fıstıklı üzüm diye yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız. Bu da bakın böyle çam kozalağını andırıyor, dokusu, görüntüsü. Tam da çam kozalağın o katman katman kanatları olur ya. Onu andırdı. Öncelikle vereceğimiz arayla başlayalım. Sonra bu altyapısını yapıp daha sonra üzerini yaparak videomuzu tamamlayalım inşallah. Şuradan ipimi tutturayım. Birazcık şöyle görüntüyü geriye alalım ki çok fazla gözünüze girmesin. Başına bir aldım, tığ battı, içerisine girdim. 2 çektim, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu aradan girdim ve kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. 4 adet zincir. Bu aradan girdim ve kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2, 2 çektim. 4 adet zincir. Buradaki kutucuğun içine, boşluğun içine girip kapatıyoruz. Araya bir zincir, başına bir aldım, yandaki tığ battıya girdim. 2, 2 çektim. 4 adet zincir, bu ara noktasına girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battı içerisine girdim. 2 çektim, 2 çektim. 4 zincir çekip şuradaki bakın boşluğa giriyoruz ve kapatıyoruz. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. 2 ve 2 çekiyorum. 4 zincir. Bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim.
2 2 çektim. 4 zincir aradan girdim ve kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. 2 2 çekiyorum. 4 zincir aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde vereceğimiz arayı ayarlıyoruz arkadaşlar. 2 4 6 8 10 12 olmuş. 15 tane olana kadar yapalım. 3 tane daha yapalım. Yeterli o kadar. 2 2 çektim. 4 zincir aradan girdim, kapattım. 13 oldu. Araya bir zincir yandaki tığ battıya girdim. İkişer ikişer aldım. 4 zincir aradan girdim, kapattım. 14 ve 15. yapıyorum. 1 2 3 4 zincir aradan girdim, kapattım. Araya bir. Şimdi arkadaşlar 2 3 zincir çekiyorum. Vereceğim arayı verdim. 15 tane pimpirim yaptım. Başına bir aldım, bir tığ basıp atlayıp ikinciye girdim. 2 çektim, 2 çektim. Başına bir aldım, aynı noktaya girdim. 2 çektim, 2 çektim. Başına bir alıp aynı noktaya girdim. 2 2 çektim. 3 tane tığ batısı trabzan yaptım. Başına bir aldım, hemen yanındaki tığ battı içerisine girip 3 tane de buraya yapıyorum. 1 2 2 çekiyorum. Pardon. 2 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. 2 2 çektim. Toplamda 2 tığ battı üzerine 6 tane trabzan yaptım. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekip dönüş yaptım. İlk trabzanın tepesine batıp 7 adet zincirimi kapattım. 1 2 3 4 5 zincir çekip dönüş yaptım. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet zincir çekiyorum. 2 trabzan arası girdim. Kapattım. 1 2 3 4 sık iğnesi yaptım. 5. yuvada sabitledim. Bir tane dalımızı hazırladık. 1 2 3 4 5 zincir. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir.
Bu araya girdim, 2 trabzan arası kapattım. 4 tane sık iğnesi yapıyorum. 2 3 4 5. yuvada sabitliyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. Başına 2 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip 2 trabzan arası girip kapatıp 4 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 2 3 ve 4. 5. yuvada sabitliyorum. Son kez son dalımızı yapıyoruz arkadaşlar. 5 zincir çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip 2 trabzan arası girip kapattım. 4 tane sık iğnesi yapıyorum. 1 2 3 ve 4. 5. yuvada kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. 2 çektim, 2 çektim. 1 2 3 4 zincir. Bu ara boşluktan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Başına aldım. Yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 4 zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. 2 2 çektim. 4 zincir, bu aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine girdim. 2 2 çektim. 4 adet zincir, aradan girip kapattım. İlk aranız kaçsa arkadaşlar, o kadar ara verdikten sonra yine bu alt zemini hazırlayacaksınız. Ben 15 pimpirim yaptım. 15 pimpirim daha yaptıktan sonra bu alt zemini ve üzerinin dallarını yapacağım. Sizler de ilk aranızı verdiğiniz sayıda bundan sonraki aralarda o şekilde devam edin. Açık renk mor rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Düz yüzünden ilk dalımızın tepesine batıp ipimi sabitliyorum. 5 adet zincir çekiyorum.
Tığımın başına iki kez alıyorum. Yine yeşil kısma dalın tepesine battım. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bir zincir çektim. Başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva edindim, ilmek aldım. Tığımda tutuyorum. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, 2 oldu. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, 3. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, 4. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, 5. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, 6, 7, 8. Başına aldım, girdim, ilmek aldım, 9. Başına aldım. 10. ilmeğimi yeşil yuvaya batarak alıyorum. Yeşil yuvadan. 10. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden çektim. Yukarı çıkarttım ilmeğimi. İpin ucunu alıp burada kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüş yaptım tersine. Bu araya girdim. Tepesinde 5 zincirimi kapattım. Bir zincir çektim rahat dönmek adına tekrar düz yüzüne döndüm. Bu 5 zincirli alana giriyorum. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve yeşil yuvaya girip 5 zincirimi sabitliyorum. Bir tane hazır yaprağımız. 1, 2, 3, 4 zincir çektim araya. Yandaki yeşil yuvanın tepesine batıp sabitledim. 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Başına iki kez alıp yeşil tepeye batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çektim. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. 1. Başına al, gir, ilmek al. 2. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. Tutuyorum. 3, 4, 5. Başına aldım, girdim, ilmek aldım. 6, 7. Başına al, gir, ilmek al. 8, 9. Başına aldım. 10. ilmeği yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden çektim yukarı. İpin ucunu aldım. Burada kapatıp 5 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Döndürüyorum. Bu araya giriyorum arkadaşlar. Sabitledim. Bakın şu zincirin arasına girip tepesinde kapatmış oluyorum. Bir zincir çektim. Rahat dönmek adına 5 zincirli alana girdim. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnesi yaptım.
5 zincir çekiyorum. Yeşil yuvaya girip ipimi sabitledim. Şimdi araya 4 zincir çekip buradaki tepeye battım. Burada ne işlem yapmış isem burada aynı işlemi yapıp araya 4 zincir çekip burada da aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Aynı olduğu için kamera arkası yapıp dönüyorum. Son dalımın üzerindeki fıstığı da yaptım. Üzerine 5 tane sık iğnesini yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yeşil yuvaya girip aşağı inip sabitledim. Şimdi arkadaşlar bakın 4 tane dalımın üzerinde 4 tane fıstığım var. Ama aralarda 1, 2, 3 ara oldu. Yani diğer sıra için 3 tane fıstığımız olacak ve o işlemi hazırlayacağız. 3 zincir çektim. Tersine döndüm. Diğer fıstıklarımız için bu sırada yuva hazırlayacağız. 3 zincir çektim, döndüm. Bu aradaki zincire girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıp buraya fıstık yuvası hazırladım. 1, 2, 3 zincir çekip buradaki araya geliyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yuvaya girip kapattım, fıstık yuvası hazırladım. 3 zincir çekip diğer araya geçiş yapıyorum. Girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Girdim, kapattım. Şimdi burayı da tutturmak zorundayız arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Çünkü şuradan giriyorum, bakın şöyle dibinden çıkıyorum fıstığın dibinden. Buraya bir zincirimi sabitliyorum. Çünkü böyle ayrı kalıyor burayı tutturmazsak. Bir zincirle sabitledim. Bir zincir çekip düz yüzüne döndürdük. Şimdi buradaki aradaki ilk 3 zincirli yuvaya sık iğnesi ile girdim. 5 zincir. Başına 2 kez alıp aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çektim, başına bir aldım. Bu iki trabzan arasını yuva edindim, ilmek alıyorum. 1, 2, başına al gir, ilmek al. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pardon. 10. Yuvadan alıyoruz. O 3 zincirli yuvaya girdim. 10. ilmeğimi oradan aldım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden çektim. Ya tığımı çıkardım. Neyse ki ilmeklerim kaçmadan hepsinin içine girdim. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden çektim ve yukarı çıkardım ipimi. İpin ucunu alıp kapattım.
5 zincir çekip tersini döndürdüm. Bu aradaki zincirin arasından giriyorum. Kapattım. Bir zincir çekip düz yüzüne döndüm. Bu 5 zincirli yuvama girip 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. Bu şekilde. Bakın şimdi buradaki araya geçiş yapacağız. Oradaki araya geçiş yapmamız için 3 zincir çekiyorum. Bakın bu arada 3 tane zincirli yuvamız vardı. Buradaki yuvaya bakın şöyle göstereyim. Burası. Buradaki yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. 5 zincir çekip başına 2 alıp aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Burada, burada, burada olduğu gibi ben burada bir fıstık toplayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, burada şuralarda nasıl yapmış isem aynı şekilde fıstığımı yaptım. 5 zincire girip yuvanın dibinde sabitledim. Şimdi 3 zincir çekip buradaki araya geçiyoruz. Bakın bu araya. Bu arada 3 zincirli bir yuvamız var. Şöyle eğdik. Bakın burada 3 zincirimi buraya girip sabitledim. 5 zincir çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekip başına 1 aldım. Yuvaya girdim, ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvaya girip ilmek almadan önce başına mutlaka alın ipinizi. 6, 7, 8, 9. Başına bir aldım. 10.'yu o 3 zincirli yuvadan alıyorum. 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim, yukarı çıkardım. İpin ucunu alıp kapattım. 5 zincir çektim, döndüm. Buradan zincire batıp arasına kapattım. Bir zincir çektim, rahat dönmek adına döndüm. 5 zincirli alanıma girip 5 tane sık iğnesi yapıyorum tepesine. 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekip dibine batıyorum. Sabitliyorum. Bu sıramızda ilk sıramızda bakın 1, 2, 3, 4'tü. Bu sıramızda 3 oldu. Şimdi şuradaki ve şuradaki aralara yuva hazırlayacağız. 1 ve 2. 3 zincir çekip döndüm. Şöyle hemen bu araya giriyorum. 3 zincirimi buraya kapattım, sabitledim. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Bu 3 zincir kapattığımız küçük yuva fıstık için yuva oluşacak arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çekip buradaki boşluğuma giriyorum.
Kapattım. Tekrar 3 zincir çekip aynı yuvaya boşluğa kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bakın şuradan şöyle buraya batıp sık iğnesiyle sabitliyoruz şöyle. Çünkü ayrık duruyor arkadaşlar orası bu işlemi yapmazsak. Bir zincir çekip düz yüzüne döndüm. İlk yuvanın içine sık iğnesiyle girdim. 5 zincir çekip başına 2 alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Şuralardaki yaptığım gibi aynı şekil fıstığımı yapıp dönüyorum. Fıstığımı yaptım. Tepesini sık iğne alanını da yaptım arkadaşlar. Şuralarda olduğu gibi 5 zincir çekip dibine batıp sabitledim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip bakın buradaki araya, yani şuradaki yuvaya geldim. İpimi sabitledim. Yine 5 zincir başına 2 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekip başına bir alıp bu iki trabzanın arasını yuva edinip ilmek topluyorum. 1, 2, başına bir al gir, 3. Başına bir aldım girdim, 4, 5, 6, 7, 8, 9, başına bir aldım, 10.'yu yuvadan alıyorum. İpin ucunu aldım, hepsini içinden çektim, yukarıya çıktım. İpin ucunu alıp kapattım. 5 zincir çekip döndürdüm. O zincirin arasından batarak tepesinde kapattım. Bir zincir çekip döndüm. 5 zincirli yuva zincirime giriyorum. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3 tepeye, 4 ve 5. 5 zincir çektim. Yuvanın içine girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlar. Bakın bir tane bu ara kaldı. Yani bir tane fıstık yapacağız. 3 zincir çekip döndüm. Bu araya girdim. Sabitledim. Tekrar 3 zincir çekip aynı arada kapattım. Fıstığa yuva oluşturdum. Bir zincir çekip bakın şöyle bu fıstığın dibinden batıyorum. Buraya sabitliyorum bir zinciri. Tekrar bir zincir çekip düz yüzüne döndüm. Bu oluşturduğum yuvanın içine bir sık iğnesiyle girip son fıstık yaprağımı yapıyorum. 5 zincir, başına 2 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekip başına bir aldım. Bu iki trabzanın arasını yuva edinip girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başına bir aldım. 10.'yu yuvadan alıyorum. 10. İpin ucunu alıp hepsini içinden çektim. İpin ucunu alıp kapattım. 5 zincir.
Döndürdüm. Buradan şu zincirin arasından batıyorum. Kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndüm. Bu 5 zincirli alanıma 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 3, 4 ve 5. Tekrar 5 zincir çektim. Dibine yuvaya girdim, sabitledim. 2 adet zincir çekip ipimizi kırdık. Şöyle şimdi bu yatık fıstıklarımızı kaldıralım arkadaşlar ve düzeltelim elimizle. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Şu ipleri temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Elimden geldiğince anlatımını yapmaya gayret ettim. Modeli gönderen arkadaşıma ayrıca teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Şöyle beyazın altında daha net gözükür. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle. Hoşça ve dostça kalın.